Yine İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik on üç ilçede yirmi adrese operasyon yapıldı. Yabancı uyruklu on dört şüpheli gözaltına alındı. Operasyonun detaylarıyla Ahmet Akgül karşımızda olacak. Ahmet.
Nihan Koyuncu Yontar, İstanbul Emniyeti Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından eş zamanlı bir operasyon gerçekleştirildi. on üç ilçede yirmi farklı adrese gerçekleştirilen operasyonlarda yabancı uyruklu on dört şüpheli gözaltına alındı ve o gözaltına alınan şüpheliler de bulunduğumuz noktaya İstanbul Emniyeti Vatan Yerleşkesi'ne getirildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından da sorgu işlemleri sürüyor. Aslında operasyonun çalışmaları on bir Haziran'da başlamıştı. Teknik ve fiziki takiplerin ardından da bu sabah saatlerinde eş zamanlı bir operasyon gerçekleştirildi. Tabii bunların başka bir özelliği daha vardı ki şuydu: Suriye ve Irak'ta o çatışma bölgelerinde bulundukları da tespit edilmişti. Yapılan operasyonlarda tabii aramalar neticesinde çok sayıda dijital materyal ve örgütsel dokümanlar da ele geçirildiğini söyleyelim. Geçtiğimiz haftalarda da yine benzer operasyonlar vardı. İstanbul genelinde yine farklı ilçelerde terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlar vardı. Yine bir benzer operasyon da işte bu sabah saatlerinde gerçekleşti. Az önce de ifade ettik, on bir Haziran'da çalışmaları başlamıştı. Teknik ve fiziki takiplerin ardından da İstanbul genelinde on üç ilçede yirmi farklı adrese yapılan operasyonlarda yabancı uyruklu on dört şüpheli gözaltına alındı ve o gözaltına alınan şüpheliler bulunduğumuz noktada sorgu işlemleri sürüyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım. Nihan Koyuncu Yontar.